Uyurgezer birini uyandırmak çok tehlikelidir. Uyurgezer durumdayken ne yapacakları hiç belli olmaz. Uyurgezerler uyandıkları zaman o esnada neler yaptıklarını kesinlikle hatırlamazlar.
Vay be. Ben de. Vay be. İyi numaraymış harbiden.
Bu Japon balıkları da hepsi birbirine benziyor ha.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan sağ.
Aslan, uyudun mu?
Hı. Hı?
Uyudun mu?
Hı.
Hayatım, ışığı kapatmak ister misin?
Hı hı.
Mı? Beni çekici bulmuyor musun yani?
Ne alakası var ya? Bu nereden çıktı şimdi? Seni nasıl çekici bulmam ya? Hastanım senin kızım. Baksana gözlerime. Felfecir okuyor şerefsizler, görmüyor musun? Fanınım fan. Fan fin fonun olayım, ne olur kapattırma şu ışığı. Allah'ını seversen bir günde he de şurada ne olur ya.
Ay Aslan çok acayipsin. Madem beni beğeniyorsun, niye naz yapıyorsun? Hadi kapat ışığı. Hadi.
Kapatamam bir tanem. Kapattığım zaman hevesim kursağımda kalacak, ben biliyorum.
O ne demek ya?
Meyveciğim, ben sana ne zaman dokunsam bu annen gelip bir kıllık yapıyor. Anladın mı? Tam dokunacağım, hevesim kursağımda kalacak ondan sonra.
Ha, temkinli davranıyorsun yani.
E nasıl davranmayayım? Kadın radar gibi. Sensörlü Apache ya. Elimi değdiğim anda geliyor.
Sen söyle Apache mi?
Yavrum sensörlü sensörlü. Şimdi ben sana dokunduğum zaman kadın 5 saniye sonra içeriye giriyor. Bu ne demek? İletişim var kadında. Delilik hastalığı. Anlatabiliyor muyum yani? İstiyorsan deneyeyim. Omuzuna dokundum. 5 sayı içinden bak, 5 saydığın zaman burada.
Ay. Sizin de muhabbetinize doyulmuyor yani ha. Ne sessiz ev be. Herkes uykucu.
Bu ne sesi be?
Bak gördün mü? Ne dedim ben sana? Omuzuna bir dokundum hemen avlamaya başladı. Akıl hastası kadın.
Saçmalama hayatım, annem değildir herhalde bu.
Annen o be kardeşim o. Nerede duysam tanırım onun sesini. Hem böyle hödük sesli köpek olur mu ya?
Ay yok canım, değildir hayatım. Yani kadın durup dururken niye havlasın ki?
Maksat gıcıklık olsun, psikolojik baskı. Biliyor ya köpekten korktum, o yüzden yapıyor biliyorsun bunları.
Korkunç bir ses değil ki bu.
Nasıl korkunç değil ya? Duymuyor musun? Senin kulakları mı sakat? İyi dinle. Adamı gıcık eder ya. Kadının bütün mevzusu bana. Harp uyguluyor resmen ya. Heh. Ne? Bak birazdan kapı açılır, ağzında kemikle içeri girer. Ben tanıyorum onu ya.
Aslan ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım akıllı ol.
Bir sen eksiktin be. Gürültü makinesi. Hav hav hav. Pişt. Pişt. Defol be. Pişt.
Arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dırbır etme oluyorum asla.
Kızlar, ben bu saçlarımdan çok sıkıldım artık. Boyatsam mı diyorum?
Ay ne gerek var ya, boş ver.
Kızım sen manyak mısın? Şimdi terli fırlatacağım. Bu yaşta saçım mı boyatılmış?
Ay sana ne oluyorsa.
Bu ne ya? Böyle cırtlak köpek sesi mi olurmuş?
Ay yazık, bu yavru köpek herhalde.
Ne biçim köpek bu ya? Kuşa benziyor resmen.
Kuş mu? Ay kudurmuş olmasın? Ben bir bakayım. Ah canım. Oo, çok şeker bu.
Ne oluyor ya?
Köpek miymiş? Evet evet köpek ama çok tatlı. Dur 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 bakayım. Allah'ım bu gerçekten çok tatlıymış.
Oyuncak olmasın mı lan bu enayi?
Ay yok yok. Baksana tam da benim istediğim cinsten bu köpek.
Değil mi? Evet ya. Al yanına götür okula. <laughs>
Çok tatlı ya.
Ne yapsak?
Ya kızlar, alsak mı biz bunu içeriye?
Manyaklaşma ya. Babam köpekten korkuyor biliyorsun.
Ya yok artık, bundan korkulur mu?
Korkar valla. Zaten böyleleri daha korkunç oluyor.
Ay, bence bundan korkmaz. Çok şeker. Kuçu.
Of of.
Ne oldu lan? Kötü kötü rüyalar mı gördün? Davlumbaz Nihale? Cevap versene lan. Kız kime diyorum ben? Allah'ım ya Rabbim ya. Üşenmiyor da gecenin bu saatinde dayak yemeye ya. Ben üşeniyorum vallahi kalkıp seni dövmeye şu halimden ha. Dayağa geldi zar. Gidip acık döveyim ben şunu. Kız! Ya Allah'ım ya. Nihale?
Ulan kızlar. Ah, yardım edin bana. Ne olur yardım edin ya.
Ay ne oldu teyzoşum, ne oldu?
Biraz sonra Arcan beni almaya gelecek ve jet set bir partiye gideceğim. Ne giyeceğime karar veremedim. Ne olur yardım edin.
Göster bakalım.
Aha.
Çok mavi.
Bu.
Çok rüküş.
Ya bu?
Ay öyle be, köylü gibi. At at.
Peki ya bu?
Oha!
Çok açık.
Ulan 100 tane elbise arasından bu kadarını seçtim. Ne yapacağım ben?
Teyze senin 100 tane elbisen mi var?
Hayır salak. En az 100 tane daha var. Ama üşendim giyemedim. <laughs> Ne yapacağım ben, ne giyeceğim? Çok az vaktim kaldı.
Dur dur, buluruz bir şeyler teyzoş. Sen sakin ol yeter ki.
Kalitemi koruyayım.